TEM Otoyolu'nun ve D yüz Karayolu'nun Bolu geçişinde yoğun kar yağışı devam ediyor. Kış lastiği veya zincir takmadan yola çıkan araçlar ulaşımın aksamasına neden oldu. TEM Otoyolu'nun Ankara istikametinde Çayyurt bölgesinde üç şeridi üç tırın tedbirsizliği sonucu kapandı. Tırların yolu kapatmasıyla birlikte Ankara istikametine ulaşım tamamen kesildi ve bölgede kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Konuyla ilgili olarak Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamada Anadolu Otoyolu'nun Ankara yönünde Çayyurt Otoyol Dinlenme Tesisi'nin yaklaşık bir kilometre gerisinde saat yirmi üç on beşte üç şeridin tamamında üç adet tırın tedbirsizliği sonucu yolu kapatması nedeniyle ulaşım geçici olarak kesintiye uğramıştır. Karayolları ekiplerince ters yönden müdahale edilerek otoyolda trafik akışı kısmen sağlanmış olup ulaşımın normale dönmesi için çalışmalara devam edilmektedir denildi. Otoyolun Bolu geçişinde yoğunluk ve kış şartları nedeniyle trafik zaman zaman durma noktasına geldi. Güzergah üzerinde yolda kalan tırlar ve otomobiller nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşanırken sürücüler zor anlar yaşadı. Öte yandan D yüz Karayolu'nda da ulaşımda güçlükler yaşandı. Yolda kalan bir tır karayolları ekiplerine ait grader'ın halatla çekmesi sonucu bulunduğu yerden kurtarıldı. Ekiplerin TEM otoyolunda ulaşımı normale döndürmek ve yolda kalan araçları kurtarmak için başlattığı çalışmalar aralıksız sürüyor.